Merhaba değerli meslektaşlarım. Şimdi sizlere akut koroner sendromun tedavisinden bahsetmek istiyorum. Akut koroner sendrom çok sık karşılaştığımız vakalardan birisi ve doğru, hızlı bir müdahale ile hayat kurtarıcı olabilir. İlk basamaktaki tedavimiz yapılması gerekenler şu şekilde. Öncelikle analjezi sağlamak önemli hastada. Çünkü ağrısı olan hasta korku ve endişe içerisindedir. Bu da kalbin iş yükünü ve oksijen gereksinimini artırır. O yüzden hastaya hızlı bir şekilde analjezi sağlamalıyız. Oksijen ihtiyacı varsa eğer, yani saturasyon düzeyi %94'ün altındaysa oksijen desteğine başlamamız gerekiyor. Koroner bir spazm söz konusu olabilir. Bu spazmı çözmeye yönelik hastaya müdahale edilmesi gerekiyor. Bir takım ilaçlar verilmesi gerekiyor. Tromboz oluşumunu da yavaşlatmaya çalışacağız. Çünkü bir tromboz gelişmiş olabilir ya da bir darlık vardır. Herhangi bir tromboz gelişmesiyle birlikte bu tamamen tıkanabilir. O yüzden tromboz oluşumunu yavaşlatmaya çalışacağız. Bunların akılda kalıcılığını sağlayabilmek için biz baş harflerinden ONAM veya MONA gibi kısa akılda kalıcı kelimeler oluşturduğumuz bir algoritmamız söz konusu. İlki oksijen. Oksijen biraz önce de bahsettiğim gibi hasta %94, %95 satürasyonu varsa gerek duyulmayabilir ama %94'ün altında bir satürasyon söz konusuysa oksijen desteği yapılması gerekiyor. Nitratlar için veriliyor? Nitratlar koroner spazmı çözmek, koroner arterleri biraz vazodilatasyon sağlamak açısından uygun verilebilir, hastayı rahatlatabilir. Aspirin oluşan pıhtıyı çözmüyor, sadece tromboz oluşumunu yavaşlatıyor. Böyle bir özelliği olan bir ilaç. Morfin de analjezi sağlaması açısından önemli. Birazdan daha ayrıntılı bir şekilde bahsedeceğiz. Akut koroner sendrom olduğunu düşündüğümüz hastada öncelikle semptomunu ayrıntılı bir şekilde sorgulamamız gerekiyor. Ağrısını ayrıntılı bir şekilde sorgulamamız gerekiyor. Ağrı tam olarak nerede? Ne zaman başladı? Ne kadardır devam ediyor? Herhangi bir eforla mı ortaya çıktı? Başka bir rahatsızlığı var mı? Ya da ailede kalp rahatsızlığı olan var mı? Bütün bunların sorgulanması gerekiyor. Korku ve endişe içerisinde olacak hasta. Ölüm korkusu yaşayacaktır muhtemelen. Hastaya psikolojik destek vererek de sakinleştirmeye çalışmamız gerekiyor. Kesinlikle efordan kaçınmamız gerekiyor. Hastayı asla yürütmememiz gerekiyor. Yaşamsal tüm vital parametreler kontrol edilmesi gerekiyor ve hastaya mutlaka 12 derivasyonlu EKG çekilmesi gerekiyor. Saturasyon düzeyi %94 ile %98 arasındaysa çok fazla oksijen desteğine ihtiyaç yok. Aşırı oksijen komplikasyonlara da sebep olabiliyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor.
Sıvı verecek miyiz hastaya? Damar yolu açık kalacak şekilde sıvı verilebilir. Fakat sistolik kan basıncı 90 mm civarının altındaysa verilen sıvı miktarı biraz artırılabilir. Çok fazla sıvı vermekten kaçınıyoruz. Kalbin yükünü daha da artırmak istemiyoruz. Aspirin, biz genellikle ambulanslarda koraspirin şeklinde bunu kullanıyoruz. 160 ile 325 mg arasında kullanılması öneriliyor. Ama bu verilmeden önce mutlaka komplikasyonu ya da alerjisi var mı? Bunun sorgulanması gerekiyor. Hasta daha önce kullanmış mı? Ne kadar kullanmış? Hangi dozda almış? Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Mide kanaması riski var mı? Mide ile ilgili bir rahatsızlığı var mı? Mide ameliyatı geçirmiş mi? Bunu mutlaka öğrenmemiz gerekiyor. Eğer bir komplikasyon söz konusuysa, hasta yakın bir zamanda mide ameliyatı geçirmişse ya da mide kanaması geçirmişse o zaman Plavix kullanılabilir. Plavix ambulanslarımızda yok fakat ihtiyaç durumunda hastanelerden de temin edebiliriz. Plavix bağırsaklarda çözülüyor, mideye zarar vermiyor. O yüzden tercih edilebilen bir alternatif olarak düşünülebilir. Plavix bir tanesinde 75 miligram bulunuyor. Eğer 300 miligram vereceksek 4 tane kullanmamız gerekiyor ve önerilen doz 300 miligramdır arkadaşlar. Hastanın hipotansiyonu yoksa, bradikardisi yoksa ve cinsel yönden güçlendirici bir ilaç kullanmamışsa eğer, hastaya koroner arterleri genişletmek amacıyla nitrolingüel sprey 0,4 mg verilebilir. Nitrolingüel sprey yoksa izordil de tercih edilebilir. Fakat bunların arasında bir fark var. Nitrolingüel sprey öncelikle koroner arterlere etki ederek koroner arterlerde vazodilatasyon sağlıyor. Sonrasında periferik arterlere etki ediyor. İzordil ise önce periferik arterlerde vazodilatasyon gerçekleştiriyor. Sonrasında koroner arterlerde de vazodilatasyon gerçekleştiriyor. Hipotansiyon durumlarında bunların kullanılması çok da uygun görünmüyor. Özellikle inferior bir MI'den şüpheleniyorsak, inferior MI'larda da hipotansiyon riski çok daha fazladır. O zaman nitrolinguali veya izordili tercih etmiyoruz. Yani nitratları çok fazla tercih etmiyoruz. Ama hastamızın inferior MI olmadığından eminsek, hipotansiyonu yoksa, bradikardisi söz konusu değilse, herhangi bir cinsel gücü artırıcı ilaç kullanmıyorsa o zaman 3-5 dakikada bir, toplamda 3 doz olacak şekilde nitrat kullanabiliyoruz.
Ağrı devam ediyorsa, yine hipotansiyon söz konusu değilse, sistolik kan basıncı 90 mm civanın üzerinde ise hastaya morfin de uygulayabiliriz. 3-5 mg IV yavaş bir şekilde uygulanması gerekiyor. Yavaş uygulanması gerekiyor çünkü ani bir şekilde solunum depresyonuna sebep olabilir veya mide bulantısı, kusma gibi komplikasyonları gelişebilir. 3-5 mg genellikle yeterli olur fakat morfinin maksimum uygulanma dozu hastane öncesinde 10 mg'dır. Ve hızlı bir şekilde uygun bir merkeze nakil gerçekleştirmemiz gerekiyor. Burada kapı balon süresi ve kapı iğne süresi önemlidir. O yüzden uygun merkeze nakil komuta kontrol merkezi ile görüşülerek gerçekleştirilmesi gerekiyor. Şimdi dikkat edilecek noktalara tekrar değinecek olursak, oksijen tedavisinin fazlası zararlı. O yüzden satürasyonun %94 ile %98 arasındaysa hastanın o zaman ekstra oksijen desteğine ihtiyacı yok. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Nitrat kullanımında da hipotansiyon ve bradikardi durumlarında, aynı zamanda cinsel gücü artırıcı bitkisel de olabilir. Herhangi bir madde kullanmışsa hasta kullanımı nitratların kontraindikedir. Aspirin alerjik veya aktif kanaması olan bir hastada kullanılması çok önerilmez. Bunun mutlaka sorgulanması gerekir. Aspirin kullanan hastalarda da günlük dozunu almışsa yeterli miktarda daha fazla verilmesine de gerek kalmaz. Morfin bulantı, kusma ve solunum depresyonuna sebep olabileceği için yavaş bir şekilde bolus uygulanması gerekiyor. ST elevasyonuna dikkat etmemiz gerekiyor akut koroner sendromlarda. Ardışık en az iki derivasyonda 1 milim üzerinde, V2 ve V1 ve V2 derivasyonlarında ise 2 milim üzerindeki ST yükselmeleri önem arz etmekte. Buna dikkat çekiyoruz. Genel olarak 2 milimetrenin üzerinde ise ST elevasyonu o zaman anlamlıdır. Özellikle komşu iki derivasyonda görmeyi bekleriz biz bunu. En az iki derivasyonda ST elevasyonu görmeyi bekleriz. Evet, biraz önce de bahsettiğimiz gibi kapı balon süresi önemli. 120 dakika içerisinde perkutan girişim yapılabilecek bir merkeze hastayı nakletmemiz gerekiyor. Eğer bu mümkün değilse de kapı iğne yani fibrinolitik uygulama yapılabilecek bir hastaneye uygun bir merkeze naklinin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Evet, bütün ilaçlarımızı kullanırken mutlaka komutadan doktor orduru almayı unutmamamız gerekiyor. Eğer doktor değilsek görev ve yetkilerimizin de dışına çıkmamamızı ve algoritmamızı doğru bir şekilde uygulamamız gerekmekte. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.